Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynuyoruz. En son oynadığımda iki bin sekiz yüz kupaydım. Şimdi üç bin dokuz yüzüm. Destemiz böyle. Bir tane insan çıkardım. O küçük prens veriyorum. Şu parayı alalım da. iki yüz doksan paramız var. Ve maçımıza, maçımıza geçelim. Golden Ogre. Bol şans diyelim. Koç binisine başlayalım. Hemen Kara Prens. Evet. Evet hadi. Bir. İki. Korumalar. Oğlum. Ağzına sıçayım, çok büyük bir yere attık. Oy tamam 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 tamam. Allah'ım özür dilerim. Evet biraz yanlış yaptım. Hemen koç binicisiyle. Benim korumalarım yok ama ne yapacağız? Bombacıyla savunmaya çalışalım. Nasıl topçu var lan sende? İki. Üç. Hadi be. Elektro büyücüye devam etsek. Ya dur Kara Prens. Koş oynarken çok kahve içen eleman. Burada mı? Alamadık lan. Dur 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 al onu. Adamsınız be korumalar. Hadi. Onu alın, onu alın, onu alın. Adamsınız. Oradan elektro büyücü. Aynen bak gördün mü? Hemen burada alev topu. Onu aldık ya. Hemen koç binicisini yapıştırıyoruz. Ters tarafa gidiyoruz. Evet oraya aldık. Bu taktiklere e, abinize önerim. Dak. Dak. Hadi al almayacak. Aldı be. Orospu çocuk. Al sen bunu vur aga. Bibi. Bak baby.
En, en, yani en sevdiğiniz insan ne diye sorarsınız. Tabii ki de Koç Minicisi. En yani ilk çıkardığım efsanevi Koç Minicisi. Bu arada ikinci de şey iş yapmıştım. Elektro bir çıkacak demiştim. Elektro bir çıktı. Vallahi benim şansımı burada kullandım. Ya bakayım. Hemen Pekka atalım şuraya. Song. Niye? Top atacağını, top atacağını biliyordum. O zaman hemen bir elektro büyücü. Bir kere buradan. Baba nasıl lan? iki, üç, dört aldık. Buradan dört bin kupayı geçmiştim yani. dört bin kupadaydım. Şey oldu. on beş şeyimizi buradan alalım. Bak. iki yıldız geldi. Ne vereyim aga? Oğlum bana altın verme. Altın var zaten bende. Dur bakalım. Açalım mı şunu? Paramız yetmiyor. <sighs> Evet arkadaşlar. Diğer maçımıza geçiyoruz. Karşımızda Arap var. Bol şans diyelim. Emicesini atalım yani. Oo. Benim abi bunlar gidiyor be ya. <clears throat> Abi sen onu nasıl bölüm bana söyleyebilir misin? Onu hemen böyle alalım. Bak. Elektro gücü. Sen. Siyah yani siyah. Oo, adam öne geçti. Biraz ağlayabiliriz gençler. Koç Minicisi'ne devam edelim. İnşallah bir ansı daha sözünü de tanımlı olur, değil mi? Bombacı. Alalım topu.
Oğlum ya, adam hasar bile veremiyoruz ki. Bombalar atalım. Yok yok, adam aldı kanka, biz diğer maça geçelim. Çaresizlikten Nusra'ya geçtim arkadaşlar. Desteğimizi salmayacağız. Yani destek kuracağız. Bakalım nasıl olacak. Ben bir desteği kurup geleyim. Evet arkadaşlar, deste böyle. Bakalım maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, destemize devam ediyoruz. Bol şans diyelim. Siyok abimizin, yani Sem abimizin emojisini atalım. Havanla şöyle başlamak istiyorum ben. Tabii olursa. Hadi lan. Bir. Havanın vurmasın da. Kaç vurdu ki ben onu hala çözemedim. Tam Mega Knight aldık. Yani Mega Şövalye. Barbar Valli. Zank. Profe profesörü kes. Profesörü kestik, tamam. Burada canavar çok fazla vuruyor. Yani ne yapalım. Havanla devam ediyoruz. Ya gidecek Mega Knight alacak. Mega Knight. Mega Knight. Ben de evrimle var olduğunu bilmiyor. iki. Hadi lan üç. Gelir mi? Gelmedi. Ama üç bombacıdan geldi. Muhafızlar basacağız. Bence bölelim ya. Bekle. Böleceğiz. Ortadan atsak bölünür galiba. Böldük böldük, tamam. Birisini Mega Şövalye. Oo, ikisini de Pekka attı. Ama birincisi yani gitti hepsi. Hadi aldık aldık. Aldık. O attığım emojinin çok büyük bir hikayesi arkadaşlar. Profesörü öldürmek istiyorum. Bekle o zaman. Barbar Valli. Barbar. Artı Barbar Valli. Barbar. Oy tamam. Tamam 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 aldık. Barbarlar yeterli ama ama yeter işte. O evrimli havan. Bastık evrimli havanı. Huy! Hadi be. Hadi be ha. Oo. Baba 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 şerefsize bak. Neyse savunuruz belki, dur. Ya bak şerefsize bak ya. Neyse bir kule alsın artık yani, yapacak bir şey yok kanka. Havanla etmiyoruz.
Aldık aldık aldık. Baba baba başarıza bak. Bir. Bir kere vurdu. Olsun. Yapacak bir şey yok kanka. Yani ne yapalım şimdi? Hemen o profesörü keselim kankacığım. Baba baba hemen basıyor. Oğlum senin bu özellikle ne, ne almadın ben lan? Var lan. Bir bekle. Arkadaşlar. Evet, basma zamanı. O, o Pekka'yı alalım lütfen. Oo. Bu tam şerefsiz bir şey ha. Buna çok büyük bir ceza vermesi lazım. Vermemiz lazım. Ağzına sıçayım. Oğlum bu ne yapmak istiyor lan? Cidden bu ne yapmak istiyor? Dur bakayım. Ha bir kere vur bari. Oğlum bu cidden ne yapmak istiyor? O ben onu anlamadım yani. Pekka şeyler atıyor. Alırız inşallah. Hayır. Ha. Ya aa, havanın. Neyse on bir dakika olmuş. Evet arkadaşlar, bu video, bu videonun sonuna kadar daha fazla videolar için Nulls Brawl ya da Clash Royale için abone olmayı, like atmayı ve abone olmayı, like atmayı, abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.